Pırlanta Atölyesi'nden herkese merhabalar. Evet efendim, yine muhteşem bir mücevherle karşınızdayız. Bunu bir Rolls Royce fabrikası gibi düşünün. Fabrikadan çıkan bütün arabalar el yapımı. Koltuğunun derisine kadar. Fiat fabrikası gibi basma kalıp, çamurluklar kalıptan çıkmış. Gelip koltuk derileri Vilnex şakır şakır dikilip öyle koyulmuyor. Hepsi özel tasarım, özel ilgiyle her yeri ayrı ayrı aşkla, sevgiyle yapılıyor. Tek tek. Hepsine tek özel ilgi gösteriyorlar. Biz de mücevherleri burada bu şekilde yapıyoruz. Her bir mücevher bizim için özeldir. Her biriyle özel ilgileniyoruz. Müşterilerimizin isteğine göre, zevkine göre müşterilerimizle konuşuyoruz. Nasıl istersiniz, şurası nasıl olsun, burası nasıl olsun. Tabii ki ince ayrıntıları, mühendislikleri bize bırakıyorlar. Biz de ona göre mücevherimizi şekillendiriyoruz. Ve elimizden geldiğince uyguna çıkartmaya çalışıyoruz. Bu kadar özel mücevheri bu kadar uyguna, bu kadar güzel paralara almanızın sebebi, yanlış anlamayın, bizim sanat aşkımızdır. Biz bu işi yaparken zevk alıyoruz. Biz bu işi yaparken mutlu oluyoruz. Biz işimizi severek yapıyoruz. Hem müşterilerimizi mutlu ediyoruz, hem biz heyecanlanıyoruz. Bir mutluluk yaşıyoruz. Bütün mutluluklar parayla ölçülmez. Bu bir gerçek. Bunu bilen bilir. Bir insanı mutlu ettiğinizde de büyük bir zevk, büyük bir heyecan yaşarsınız. Bunun farkında olmak büyük bir bilgelik ister. Büyük tecrübeler ister. Biz hem sanatımızdan zevk alıyoruz hem de müşterilerimizin mutluluğu bize büyük bir enerji veriyor. Büyük bir iş aşkı, büyük bir sevgi, büyük bir yaşam kaynağı. Evet efendim, bir mücevherin daha sonuna geldik. Şimdi cilası rodajı olacak. Ortada Seylan safirimiz, yanlarda hem prenses pırlantalarımız, hem baget, hem yuvarlak. 10 numara bir mıhlama, bir tane çapak, herhangi bir kalitesiz bir tane mıhlama göremezsiniz. Montürümüze gelecek olursak tamamı el yapımı. Şu ajurların güzelliğine bakar mısınız? Güle güle kullanın. Kendinize çok çok iyi bakın efendim.